Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte süper kahramanlarımı tanıtacağım. Bu arada hepsinin filmini izlediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hadi geçelim. Arkadaşlar birinci karakterimiz Thor. Bu Hulk'la savaşmıştı. Hulk'u çok pis yenmişti. Var ya. Pet bu arada şu. Hulk'la savaşmıştı arkadaşlar filminde. Hulk'u çok zor yenmişti. Ama kendi gücüyle değil. Çekicinin gücüyle yenmişti. Çekiçlerin gücü adına Yüzüklerin Efendisi çekiçlerin efendisi oluyor. Şimşek çaktırdı, her şey yaptı. Ama orada bir hile yapmıştı Hulk. Orada zırh giydi kendisi ama bu giymedi. Bu arada Fly. Arkadaşlar gelin ikinciye geçelim. Bu arada kas. Kas. Takla ata ata gelen bir şey. Ne bu? He. Arkadaşlar. Bakın. Boşver. <laughs> Kafayı yedi. Bakın arkadaşlar, gözü bembeyaz. Ve karın kasına bakarsanız pelerin şeklinde. Ve ama yine de kaslı yani. Bir de bunun şey var. Ya yine adını unuttum. Şey böyle atıyorsun geri geliyor. Ondan var işte öyle bir şey. Adı neydi unuttum ama. Neyse gelin üçüncüye geçelim. Spider-Man, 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 Spider-Man. Garibim benim. Sadece bir özelliği var. Bu arada onun filmini izleyin. Eğer gerçek yüzünü gördüm. Gerçek yüzünü gördüm ve adı PewDiePie. İzlemeyi unutmayın. Netflix'ten de izleyebilirsiniz. Bu arada hayatta Netflix reklamı yapmıyorum. Hayatta. Söyleyeyim yani. Hayatta Netflix reklamı yok. Sadece izleyebilirsiniz yani. Bu arada bunun pili bitmiş arkadaşlar. Neyse. Neyse hemen dördüncüye geçelim. Geldi bizim Captain America'mız, Captain America. Artık. Bak yine çalışırsa var ya kıracağım ha bu toru ya.
Arkadaşlar bu arada dışarıdan biraz ses geliyor. Geliyor. Çok özür dilerim. Bakın. Kaptan Amerika normal klasik. Atıyorsun geliyor kalkanım. Yani gör, neyse boşver hadi. Ay sizin için gösteriyorum bak. Atıyorsunuz ya. Hani böyle e, bahçelerde falan böyle at. Yani işte öyle bir yerlerde, bahçeli yerlerde falan, çimli yerlerde böyle kırlarda falan bunu böyle atıyorlar, tutuyorlar ya. Ona benziyor işte ama bu atınca geri geliyor. Kaptan Amerika'nın bu da bir özelliği. Bu arada arkadaşlar bu Kaptan Amerika demeyin, bu Kaptan Amerika'nın babası mıdır, dedesi midir, nedir? Öyle bir şey. Anası da olabilir vallahi. Bunu takam. Neyse bunu son hal <laughs> tamam yaptım. Konuşurken yaptım. Ha. Ben Joker. <laughs> Ben geldim, ben geldim. Herkesi ye be ye ye. Geldi yine başımızın belası. Geldi yine saç, yeşil saç mı? Arkadaşlar şu uzun burnuna bakın. Şu dişe bakın. Altın sanki. Ruj yapmış kız gibi. Şu çeneye bak. Ka- şey gibi. Kol gibi. Arkadaşlar bu arada bunun filmi Efso TikTok'ta çıkıyor. Bobo. Hadi bakalım. İkinciye geçelim. Dostum. Ay ikinci diyorum ya. Altıncıya geçelim. Arkadaşlar bunu da bilmiyorum ismini. Bu kanatlı bir adam. Bunun özelliğini de bilmiyorum. Ama yine bu kaslı, kanatlı bir adam. Bunu bilenler yorumlara yazsın. Bir de esmer gördüğünüz gibi. Burada altın var. Burada da altın var falan. Arkadaşlar. Şunu da farklı. Hepsinin bacak kası da var. Oo, ilk defa gördüm. Neyse. Arkadaşlar bunu göstermeye gerek yok bence. Çünkü demin bunun büyüğünü gösterdim. Bence göstermeye gerek yok. Ama yine de bir tanıtalım. Bakın böyle Kaptan Amerika. Bu kalkanı daha küçük ve boyu daha küçük. Çünkü çocuğuna benziyor daha çok. Ama arkadaşlar şunlara bir bakın. Bunun dev hali değil mi? Bunun büyümüş de adam olmuş hali değil mi? Bak. Arkadaşlar bunu da anlatmaya gerek yok. Nasıl olsa şey.
Eller yukarı, ondan sonra hadi yukarı. Bir kaslımız Power Rangers Dino Charge. Bu arada arkadaşlar Power Rangers'ın da filmi var ve ben onu kaçıncı bölümüne kadar izledim. Vay arkadaş. Arkadaşlar bu arada yaşını biliyorum herhalde. on yaşından ya da yedi, sekiz, dokuz, on, on altı yaşından küçükler izleyemiyormuş. Ama büyükler ya da küçükler izleyebiliyormuş. on artı altı herhalde. Herhalde öyleydi arkadaşlar. Öyle bir şeydi. Ama korkunç olsa bile çok güzel. İzlemenizi yüzde yüz tavsiye ederim. Geldik Superman'imize. Bakın karın kesi. Bak bunu hiç göstermedim ama biraz ayıp olacak. Şuna bakın. Bakın. Neden bunun kalçası değişik de diğerlerinin kalçası farklı? Neyse bunu konuşamayız. Bir de mavi gözü var. Hey, bakarsanız benim gözüme hipnotize ederim seni. Ben şunun gözünü beğendim. Ama tipine... Ay ben senin tip. Kaşa bak kaşa hele hele hele. La şey kimi kaşını ötürdüler. Arkadaşlar. <laughs> Bu da kaslı. Karın kasını boş verin siz. Gözünden alev çıkar. Yani lazer çıkartıyor. Bu kadar. Bir de uçuyor. Bu kadar. Batman de uçuyor bu arada. Onu bilenler ben. Hadi bakalım. Deme takalım. Geldi yine ninjalarımız. Arkadaşlar Raffaello. Bakın. Vurdum mu ayağını düşürdüm. Keltoş kafası çıktı. Arkadaşlar bunun filmini izleyin. Var ya turunculu o kadar komik ki. Var ya komik ki. Var ya beni öldürecek turunculu. Turunculu neydi onun adı? Onun adını bilmiyorum ama izlerseniz öğrenin. Acayip komik bir film. Hem komik hem eğlenceli hem de güzel. Üç bir yan. Bunun kılıcı nerede Allah'ım bilir. Nerede? Bir de gözü, gözünün dışı yeşil. Bakın. De bana bakarsanız hipnotize ederim seni. Evet, geldik Iron Man'e. Göğsünden ışın çıkartan, elinden ışın çıkartan, ayağından çıkartan ve alev yumruğu atan. Ben alev yumruğunu kendim koydum ama madem elinden ateş çıkarıyor da yumruğundan neden ateş çıkmıyor mesela? Arkadaşlar.
Sırtından da uçabilir herhalde. Bakın böyle. Neden Iron Man? Üstü demir. Boş verin. Hadi son. Son. Başrol. Anlattığımız. Thor'da ilk anlattığımız. Dın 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 ve Hulk geliyor. Karın kası fazla. Kası fazla. Ondan sonra mega yumruk atabiliyor. Diğerlerini eliyle kaldırabiliyor. Ve son hamlesi arkadaşlar hoplayı Hulk smash yapınca bütün hepsi uçuyor ve Marvel'da bu dörtlü çok güzel. Thor, Spider-Man, Hulk, Batman, Superman, Kaptan Amerika, Iron Man. En sonunda bir tane kız var. Wonder Woman mu ne, öyle bir kız vardı. Adını unuttum ama iki tane silah vardı. Ona da yorumlara yazmayı unutmayın. İki tane silah vardı. Hadi arkadaşlar şimdi sürprizime geçtik. Kameraman hepsini göster şimdi. Arkadaşlar bakın. Hepsini teker teker göster. Göster göster göster. Şurada Joker var arkadaşlar. Oraya saklamışız biraz. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk başta söz ettiğim gibi bunlardan bir oyun yapacağım. Allah'ım inşallah beğenirsiniz. Ve bu videoyu burada bitiriyorum. Diğerki videomda bunlarla birlikte. Bunu şimdi tanıttım. Diğer videomda da bunlarla ilgili bir oyun yapacağım. Ta- beni beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bye.